Hepinize merhabalar. Bu videoda Steam arayüzünün dilini nasıl değiştirebileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce videonun altında bulunan abone ol butonuna tıklayarak bu ve bunun gibi içerikleri destekleyebilirsiniz. İşleme başlamak için Steam'i açıyoruz. Sol üst tarafta bulunan Steam seçeneğinin üzerine geliyoruz ve açılan menüden Ayarlar seçeneğine tıklıyoruz. Açılan pencerede sol taraftaki menüden Arayüz seçeneğine tıklıyoruz. Üst tarafta bulunan kullanmak istediğiniz dili seçin bölümünden yeni Steam arayüzü dilini seçiyoruz ve sağ altta bulunan Tamam butonuna tıklıyoruz. Dil değişikliğinin etkili olabilmesi için uyarı penceresinde bulunan yeniden başlat butonunu kullanarak Steam'i yeniden başlatıyoruz. Bu sayede gördüğünüz gibi Steam arayüzünün dili değişmiş oldu. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.